Ama benim saçlarım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle PES 2021 oynayacağız. Siz de o sırada bizi izleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, şunu şöyle yap. Okey. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Test ediliyor diyor. Tamam.
Arkadaşlar ben kazanırsam abone olun. Abim kazanırsa yorum yazın.
Hayır, like atın. Hadi sene ya, ne bekliyorsun? Evet, ben şimdi gideceğim en güçlü. Logoya bir var mı? Bana bir Logoya bir lazım. Bak. Şu takımlar çok iyi, ben bunu seçtim.
Ben Galatasaray seçeceğim Galatasaray nerede?
Bekle, yapacağım. Ben de kimi seçeyim? Logoya bir dakika, Paris seçeyim mi? Paris.
Nereye gidiyor lan?
Aa, Paris yukarıda. PSG. Ver seninkini de ayarlayayım.
Galatasaray.
Sen yanlış yere girmişsin. Trendyol Süper Lig. Sizce arkadaşlar Paris kazanır diyenler abone olsun. Galatasaray diyenler like atsın. Ve arkadaşlar bugün Galatasaray Fenerbahçe maçını izlemeyi unutmayın. Hemen geç geç. Baş.
Arkadaşlar benim kalecim çok güçlü değil mi Devran abi?
Çok değil, az. Yani az derken biraz. Bu kadar da çok değil. Offside be. Kullan.
Ya Galatasaray maçı 2-1 bitti. Fener ağlayarak sahadan çıktı arkadaşlar. Fenerbahçeliler korktu diye sahadan yani maçı bıraktılar. 2 dakika olmuş, ne ara lan? Arkadaşlar bilerekten yapıyorum. Hatta bir tane gol atsın bırak. Bırak dedim, bir gol atsın. Lan bilerekten yapıyorum, gol atamıyor adam. X. Bir oyunu durdurayım bir dakika. Taraftar seçiyorum. İbo. Bana bir şerili adam lazım.
Ne şey lazım?
Şaka yaptım.
Şey mi lazım? Arkadaşlar en kötü karakterimiz. Lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok yavaş bitiyor. Onun için ben
Bir dakika, ben Galatasaray'ım ha. Ben Galatasaray'ım şu an.
Galatasaray olmak istiyorum.
Şu an sen Galatasaray'sın biliyorsun. Lan kendi kaleye gidiyor salak.
Lan.
<laughs> Kendi kalesine.
O. Kılıçdaroğlu. Kızı.
Gol! Kendi kaleye. Kendi kaleye Muslera. Şilox teşekkür ederim Muslera.
Maybe we can attribute that to a loss of focus.
Kendi kalesine bir gol yazıyor orada.
Well, our first story of the day, and it's a big one. The skipper, to start by doing that, has
İşte birinci golü atıyor.
Arkadaşlar şimdi göreceksiniz nasıl abi oynuyor.
given everyone a fright, and himself too.
Ya pardon.
Well, who saw that coming?
Ya top bana bir gelse atarım da bir sürü gol.
Arkadaşlar gol bile
Games like this, Peter, can often hinge on small details.
Ya Galatasaray 20-0 yenerdi be.
You have to wonder what weakness will have on
Fener ağlayıp maçtan çıktı.
Sen ne alıyorsun oradan?
everybody on this pitch
Yo.
now. Oh, real danger here.
Oradan maçta ağlamışlar.
It's anyone's ball. Di Maria.
Bana bir şeriyle adam lazım.
Lan ne şerisi oğlum? Şuna ben şerisi.
İkinci gol attım mı video bitiyor arkadaşlar.
On the right, top.
Arkadaşlar 4 gol diyoruz.
Hayır.
Unutmayın. 5 gol diyoruz. 3 gol diyoruz.
Hayır, iki gol.
Pressing from the front is highly effective.
Abartma. Çok abartıyorum var ya.
Arkadaşlar 4 gol diyoruz. Abartıyoruz. Abartıyoruz.
Evet zaten.
Arkadaşlar ben
Bak gol geliyor.
And it's Neymar.
İyi izle. Bana bir şeriyle adam lazım.
bari bir kelime kalbi gerekiyor.
Hayır.
Sen böyle yaparsan ikinci gol atarım.
Ben ne yaptım oğlum ya?
Oynamıyorum ki. Ya. Hocam ben bir şey yapmadım. Lütfen onun.
Arkadaşlar iki golü abimin atmasına izin vermeyeceğim. Dakikalar geçecek oğlum.
Evet arkadaşlar, mükemmel gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi süper gücü kullanacağım.
Ha, süper güç neymiş lan?
Süper şarj yani. Süper şarj.
Şarj mı?
Ha, şarj.
Ya kendi kalene gidiyor.
Ya biliyorum.
Gol yemek için yapıyorsun değil mi?
He.
He, ye maç bitsin. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.